Evet, herkese günaydın. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi dört Perşembe. Sabahleyin <laughs> böyle haberleri karıştırırken şeyde, e, telefonumda şöyle bakarken, e, baktım ki iki bin yirmi dört L G S on üçüncü soru fen bilgisinden iptal edilmiş. Allah, şimdi ne olacak? Şimdi aslında çok şey olacak. E, çok şey olacak derken şöyle bir şey vardır. Zaten başvuru kılavuzunda da şeyi görürsünüz. Herhangi bir soru iptal edilirse puanların yeniden hesaplanması gerekir. Yani yeniden hesaplanırken de puanlar öğrencilerin puanlarında değişiklikler olacaktır. Yani biz şöyle kısaca teknik olarak şunu söyleyeyim. Ee, öğrencinin puanı, L G S puanı nasıl hesaplanıyor? Her bir testten yaptıkları doğru sayıları, e, yanlış sayıları çıkartılarak, yani üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Ham puanları bulunuyor. Tüm öğrencilerin ham puanları toplanıp öğrenci sayısına bölündüğünde ham puan ortalamaları bulunuyor. Daha sonrasında bu ortaya çıkan ham puan ortalamalarından da yola çıkarak, e, öğrencilerin verilerinden yola çıkarak o testle ilgili standart sapma bulunuyor. Ve o testin aritmetik ortalaması elli, standart sapması on olsaydı o testten öğrencinin ortaya çıkacak standart puanı oluşturulmuş oluyor. Türkçe için böyle, matematik için böyle, işte İngilizce için, din için, fen için, hepsi için böyle. Ee, peki bir sorunun iptal edilmesi aritmetik ortalamayı değiştirir mi? Değiştirir. Standart sapmayı değiştirir mi? Standart sapmayı bu bağlamda değiştirmeyecektir herkesten eşit şekilde, ama miktar olarak değiştireceği için gene puan hesaplanırken baktığınızda bu, e, değişikliğe sebep olacaktır. E, bakanlığın kendi, e, yerleştirme kıla-, şey, başvuru kılavuzunda, L G S iki bin yirmi dört kılavuzunda iki bin on altı yılındaki bir, e, kanun hükmünde kararname ile iptal edildiğinde yeniden puan hesaplanır deniyor. E, ve bu karar, e, dokuzun, şey, dokuz Eylül'de verilmiş. Ve beş gün itiraz süresi var. Minik hukuk bilgilerinde onu söyleyeyim. Eğer temyiz için bakanlık başvurursa, buna itiraz ederse, e, ve bu kabul edilirse tamam, ama edilmezse ve başvurmazsa puanların yeniden hesaplanması gerekir. Ve puanlar yeniden hesaplandığında da yerleştirmelerin de yeni baştan yapılması gerekir. Bu gerçekten de can sıkıcı bir durum. Şu an öğrenciler başladılar. Dördüncü günlerindeler. E, sınavla öğrenci alan okullara yerleştiler. E, oynamalar olabilir mi? Olabilir. Bu bağlamda, e, ben de <laughs> L G S babası <laughs> olduğum için size daha öncesinde de hani, e, çektiğim bir videoda söylemiştim. Beni de, e, yakından ilgilen, ilgilendiriyor, dikkatimi çekti. Dolayısıyla bundan sonraki süreci bakanlığın nasıl bir yol izleyeceğini hep beraber izleyeceğiz. Umarım kimse mağdur olmaz, mağdur edilmez. Herkes de, e, içine sinen bir sonuçta karşı karşıya kalır. Hoşça kalın.